Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Survival Games'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu iki bölüm çekeceğim. Bu videoyu renderlarken bir video daha çekeceğim. Bakayım 39 FPS, 35 FPS. Minecraft 1.8.1 sürümündeyim. Şu an iyi FPS geliyor. Şöyle bir şu kulaklığı aşağı çekeyim de daha iyi bir ses gelsin. Ses veya küfür duyarsanız bipleyemem. Zaten bilgisayar bu aralar kasıyor. Uğraşamam, bipleyemem. Siz boş odaya veya başka bir video açarsınız. Benim için hiç sorun olmaz. Bu Minecraft'ta iki bölüm çekeceğim. İki tane de Metin 2 çekerim. Şu Minecraft'ı hemen bitirmek istiyorum. Türk var mı diyelim be. Banktam. Güzel skin aslında. İnternetten buldum. Alacağım en yakın. Yazın falan alacağım arkadaşlar. Yazın bir tane almam şart. Hop direkt. Vuramıyoruz ha. Dur abi, o zaman şu adamı takip edeyim. Veya dur. Benim burada rotam vardı. Nereydi ora? Burada bir tane chest vardı. Hayret yok, koymamışlar. Şimdi gidip ben o adamı öldüremem. Zaman o çıkana kadar zaman şey olur mu ki? Onu çok merak ettim. Şurada bir pusayım, bekleyeyim mi? Gelen kimse de yokken. Pustum. Ça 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 ça. Yes. Bu kadar abi ya. Yes be. Neler çıkmış zaten, adama çıkmış çıkacağı kadar. Yemek yok. En azından okum var. Şunu ikiye al. Şöyle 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 şöyle. Okum yok, o kötü işte. Şimdilik iyi gidiyorum. Minecraft Survival Games. Güzel bir seri olur inşallah. Bu 10 bölümde bile inşallah güzel bir seri olur. Çıkarabilirsem çıkaracağım. Çıkaramazsam çıkaramam artık, ne yapayım. Uy.
Bakayım, kıyafet açısından sağlamız neredeyse. Bakayım, dolaşıyorum işte. Alanı da hiç bilmiyorum ya. Sürüm 1.8.1, İlsen Jerry map'in serverındayım. Bir kişi arıyorum işte, ortak video çekelim onunla, oynayalım, eğlenelim falan filan, mod savaşları falan filan derken gelsin eğleniriz yani. Ay, tam bir mallık yaptım, oradan aşağı cümblok diye atladım ya. Burada olacaktı ama aynen var. Lan lan benim bot. Lan bot. Ha. Var mı burada bir şey? Yok. Şu balıkları al. Şöyle 4 5. Şunu at. Yürü. Yürü Kaan oğlum, sen böyle gidersen kazanırsın. Kazanırsam süper olur aslında. Pişmiş balık. Burada. Buraya ben gelmiştim, doğru. Pardon. Fail yaptım. Şu eve gideyim. Şöyle kılıcı elime de alayım da gören şey olmasın. Of. Abi bu map'i yapan güzel yapmış yani, ellerine sağlık. Ciddi ciddi çok güzel olmuş map. Peki tam bilmesem de map'i yapmışlar herifler. Da burada bir tane chest olacaktı. Olması lazım değil mi? Videoda görmüştüm. Hani yok ki birader. Yok. Vallahi yok. Burada olur mu? Var. Helal. Puh kılıbına. Evet. Oynuyoruz, oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Seviyoruz, seviyoruz. Seve seve oynuyoruz. Şu çaktırma. Ben seni görmedim acı. Çaktırma, ben seni görmedim. Ya it. İt. Burayı terk et. İt oğlu it.
Za. Za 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 za. Hadi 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 abi. Öldürdüm mü? Öldürememişim ya. Yok artık. Neyse şuradan bir Survival Games'e gireriz. Zaten oradaymışım. Bir elde oynayalım. 3 kere kazandım deneme olarak. Şimdi videodayken cenabetliğim tuttu. Haydi bismillah. Bu nasıl bir şeydi? Ben buraya girmemiştim. Girmemişim. İlk defa görüyorum böyle bir map. Map güzelmiş. Güzel. Güzel. Kaç FPS alıyorum? 39, 44, 43, 42, 41, 47. Güzel. Güzel güzel. Şu bölümü çektikten sonra bu bölümü renderlarken ya şöyle bir şey yapacağım yani. Bu video bittikten sonra renderlayacağım. Renderlaması bitince atmaya başlayacağım. İkili şey yapacağım işte. Video atacağım. Biraz kasıntı olacak. O sırada da yok. O sırada Metin 2 çekersem lag olur oyunda. Doğru düzgün video olmaz. Tekli tekli atayım o zaman. Ne yapayım? Bir Minecraft, bir Metin 2, bir Minecraft, bir Metin 2 yapayım o zaman. Şu Minecraft'ı fazladan bölüm böyle gelebilir. Bölüm gelebilir. Başka şu seriyi bitirsem zaten hemen başka bir mini games'e falan geçeceğim Minecraft'ta. Sonra Metin 2'ye yumulacağım işte. Metin 2'yi de 10 seri yapacağım. Tabii ki de gelişmekte olduğum kanal olduğu için ilk bir şöyle bir şey yapacağım yani. Siz buyurun arkadaşlar. Ne map peki bura? Çok garip bir map. As adam taş kılıcı aldı abi. Ya map'i de bilmiyorum acı. Bu ne? Pusula. Map'i de bilsem rastgele oynuyorum şu an. Güzel. Altın zırh. Şöyle ikiye at şunu. Oradakine gidiyorlar. Oradan yukarı çıkabilirsem bir şeyler vardır orada diye umuyorum. Da buradan yukarı çıkılmaz.
Evet arkadaşlar, PvP açıldı. Şu an galiba onların arasında tek bende zırh var. İnşallah öyledir. Şuradan bir şöyle çıkayım. Chest yok. Aa. Heh, bak şurada bir tane chest. Test. Lanet olsun. Güzel şeyler çıkmadı. Bu kaç? 5. Şöyle bir şuralardan gideyim. Şuralardan gidince belki bir kişi falan bulurum yani. Bulursam daha iyi olacak. Şuraya, şurada şöyle ha. Oradaki chest'i almıştılar galiba. Yok, şimdi riske inip risk almayayım. Boşu boşuna. Şuralara gideyim. Chest. Abi bu serverda İsyancı de güzel bir server ama sürekli taş kılıç. Burada zırh çıkma oranı düşük. Güzel zırh çıkma oranı düşük. Sırf vere kılıç. Ama mini games'leri çok güzel. Ben şeyin videosunu izliyorum. Burak Oyundan'ındır. Forever Games'indir yani şey abinin. Al işte abi, adam bak. Adam yapmış acı. Lan oha! Ya yuh artık. Ulan hack değilse bu adam ben neyim ya? Allah aşkına bu adam hack değilse ben neyim? Allah Allah. Neyse son bir elde oynayalım da bu eli bitirmek istiyorum. Bu videoyu. Abi çok değişik mapler var ya. Türk var mı? Mesaj yazamıyorsun. Türk. Türk var mı? Skype. Skype'e verin gençler. Abi bir Minecraft oyuncusunda Skype nasıl olmaz ya? Puh sizin kalıbınıza mi ya? Bir Minecraft oyuncusunda Skype olmaması ne demek? Ya bir Minecraft oyuncusunda Skype olmaması Minecraft'ı çalışmaması gibi bir şeydir. O güzel zırh. Taş kılıç zaten vardı. Şunu ikiye al. Şunu şöyle düzelt.
Birazdan şöyle bir boş alan bulursam eğer kanalımın ismini yazarım. Hem böyle oynaya oynaya mapleri de öğrenmiş olurum. Burada var mı? Sisli yapmışlar ha. Uyanık. O iş. Abi keşke Ahmet Aga gibi oynasam ya. Agaların agası. Arkada da bir tane chest var. Orayı iyi değil de o chest. Pantolonla başlık eksik. Al işte abi adamın zırhı, oha. Oha abi vuramıyorum. Abi küfür edeceğim ama ya. Son yeminle son. Bu son faillerle video dolu oldu ya. Abi ciddi ciddi şu an faillerle yaşadım ya. Türk varsa Skype. Ortaya gideceğim. Çünkü burada birçok kişi ortaya gelemiyor acı. Bak kaç keresin, oha ha. Şey değilmiş. Şöyle bir düzenleme yapalım. Şuradan şöyle hoppala diye atlayalım. Güzel atladım. Çok şekil atladım. At şunu abi. Oraya girmişler. Ben bu map'i azıcık biliyorum videolardan. Oraya aldı herif. Burada olacaktı bir tane. Burada olacaktı. Hay sesine. Abi burada olması lazımdı. Ama Jerry'de değildi. Abi yok. Ben böyle başka arkadaş olması lazım ki oynayabileyim ya. Yok abi yok. Cidden oynayamıyorum. Oraya kadar kim inecek, bir daha uğraşamam. Allah'ım inşallah almamış olsunlar. Allah'ım inşallah. Oh be. Da bir dakika. Ha. Bir dakika. Neyse.
Fail'larla dolu oldu video ya. Valla. Uzun ama fail'larla dolu video. Abi buralara inince kayboluyorduk. O yüzden buralara inmeyeceğim. Şöyle iyiyim. Şöyle iki. Alan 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 alan. Alan iyi gibi gibi. Gibi. Gibi gibi değil, pardon, gibi. Chest değilmiş. Chest gördüm sandım da değilmiş acı. Keşke chest olaymış. Parkour CC. GG. Şimdi oradan içeri girsem, lağıma girsem chest var mıdır acaba? Alan çok karanlık ama. Neyse o zaman dümdüz bir yol varsa dümdüz giderim. Siz şu anda görmüyorsunuzdur. Yapabileceğim bir şey yok. Chest bulmak için, iyi bir oyun çıkarabilmek için mecbur donanma almam şart. Dövme falan yapmadık. Dümdüz ilerledik. Dur, orada çıkış var mı? Yok abi, ben bu riski göze alamam. Zaten oynamayı da bilmiyorum. Bu riski göze alamam. Yani bu serverda oynamayı bilmiyorum. Benim oynamayı bildiğim serverda da çok hack var. Öyle hack diyorum ama hack değillermiş. İşte. Ha, şuraya gitsem chest falan çıkmaz. Daha hani ben buraya inmeyecektim, indim, al, al işte. İnmeyecektim, inmeyecektim dedim, indim ha. Hay. Tövbe station. Tövbe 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 station nereden çıktı? Abi bir tane bile chest çıkmaz mı? Tamam, biliyorum çok kötü oynadığım farkındayım. Allahu Akbar yapacağım. Lan lan. Ok at yok lan. Okluyor pezevenk.
Gel bakalım kardeş. Oha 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 oha. Hadi bismillah. Yok abi, fail'larla dolu video oldu. Neyse ben daha çıkıyorum. Herkes öldüm. Bir kişi bile öldüremedim. Deli oldum. Bir bölüm daha gelmeyecek. Ben bunu iki videoluk olarak sayacağım. Çünkü bir normal videoda 2-3 el oynamıştım. Bunda en az 5 el oynadım. O yüzden bunu iki videoluk olarak sayacağım. Gel bakalım Johnny. Lanet olsun. Sebebin neydi ki? Fuck you. Oo, box. Güzelmiş. Şurada bir alıştırma. Gelsene ha, gelsene. Fuck you. Yok. Evet arkadaşlar, bu videoyu, iki videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere. Şimdi Metin 2 videosuna geçiyoruz. Evet. Görüşmek üzere. Ben de bunu render'a atayım bari. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun lütfen. Bir like'ı esirgemeyin.